Merhaba arkadaşlar. Resim kursumuzdan resim sergimiz. Arkadaşlarımızın yaptıkları resimler. Tabii yerimiz küçük olduğu için az resim koyabildik. Bir de karma olduğu için resimler bizim kursun arkadaşların resimleri, bizim kursun arkadaşların.
Ben de oraya koyayım.
Hocam sen de dur, seni de çekeyim. Bence şu tonla veya
Evet, bunlar da başka bir kişinin çanta serisi. Başka bir hocanın kursundan.
Ben de çekiyorum, şey de çekiyorum.
Evet, şimdi dışarı çıkacağım. Orada da resimlerimiz var. Kurs küçük olduğu için biraz da geniş yapılmış oldu. Servet arkadaşımızın resmi çok hoş oldu.
İyiyim, çok sıcak. Günaydın.
Evet, bu bir tane de nacizane benim olmuş. Bu sezon pek kursa gelemedim. Ancak bir iki tane resim yapabildim. Evet, bu kadar.